Evet, yayınımız başladı mı yönetmenimiz?
Baba ya.
Başladı mı? Evet, başlat işareti yap.
Evet.
Abi başlasın.
Kesik.
Kesmeyeceğiz, başlayacağız.
Evet.
Başlat bakalım.
Ne bastı açtım ya.
Başlattın mı? Evet, oğlum başlatmış. Hepinize merhaba. 323 tane abonemiz var. 323 abonemize teşekkür ediyoruz. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. Evet, bugün sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağının sebebi ise YKS sınavının ilk oturumunun bugün cumartesi 27 Haziran tarihinde yapılıyor olması. Sınava katılacak olan gençlerimize hepsine başarılar diliyoruz. Çok yaşa.
İyi yaşa.
Evet.
Hep beraber.
Desek. Do.
Kesmedik oğlum, devam ediyor.
Niye kesiyoruz?
Yönetmenimiz. Yönetmenimiz devam edelim.
Dört değil.
Dur. Şöyle güzel otur bakalım.
Düzeltemiyorum ki.
Evet. Bugün YKS sınava girecek olan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Allah kalplerine göre versin. Hepsi başarılı olur İnşallah. Bugün evdeyiz. Güzel bir hafta sonu diliyoruz abone arkadaşlarımıza.
Ay, evet.
323 tane abonemiz var. Abonelerimiz dünyanın çeşitli ülkelerinden renkli bir abone grubumuz var. Iraklı abonelerimiz var, İranlı abonelerimiz var, Somalili abonelerimiz var, Gana'dan abonelerimiz var, Azerbaycan, Türkmenistan, Gürcistan, Kazakistan, Kırgızistan, Brezilya'dan abonemiz var. Yani yayınımızı dünyanın her tarafına şu an ulaşıyor. Abonemizin akrabaları abone. Yani buradan Türkiye'de bulunan yabancı arkadaşlarım ve güzel bir hafta sonu geçirmelerini diliyoruz. Bu ara evimizin balkonunda bir çiçek sepetimiz var. Bu çiçek sepetimizin içinde bir tane misafirimiz var.
Görünüyor mu? Durun arkadaşlar, bir göstereyim size kuşumuzu.
Adı
Bu kumrumuz var.
annesi var.
Kumru yuva yaptı.
Şurada siyah bir şey var görüyorsanız arkadaşlar. Çiçeklerin ortasında siyah bir şey var arkadaşlar. İşte o kuşumuz. Kameramız çok iyi olmadığı için.
Bir ver bakalım, ben daha güzel çekiyorum.
Çekersin sen. Başı da hareket ediyor.
Evet, kumru kuşumuz yuva yaptı ve yumurtası var ve kuluçkaya yattı. İnşallah yakın zamanda yavruları olacak.
Hadi bakayım, bana bakayım.
Kumru kuşumuzu gördük. Onu daha fazla da rahatsız etmemek için
Bana bana
Ha, bir şey soracağım.
çekiyoruz.
bakayım.
Hani
Bana bakayım.
Ve kumru kuşumuzun su içebilmesi için bir suluk yaptık.
Bana bana. Bana bakayım ya.
Buradan su içiyor. Ve kumru kuşumuza Egeyo ve Meteo
Bana bakayım. Bana bakayım.
Limon ismini verdik.
Limon ismini verdi.
Babaya da mandalina ismini verdik.
Evet. Babası geliyor.
O da mandalina ama o çok geziyor.
O ne yapıyor bu?
Orada annesi yapıyor.
Annesi yapıyor.
Bak, de bakalım.
Baba bir şey diyeceğim. Hani bu limon bir yumurtasını yanlışlıkla düşürmüş ya. O yumurtanın içi niye boştu?
Yumurtanın içi boş değil, doğru. Evet, kuşumuz bir tane yumurtasını herhalde oraya girmekte zorlandı.
Aa!
Düşürmüş.
Çok.
Bir tane yumurtamız, bir yavrumuz gitti diyelim. Ama diğer yumurtaları var. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden geldiğince rahat etmesi için yem koyuyoruz. Suluk astık. Fazla da rahatsız etmemeye çalışıyoruz. Bu eve seçtiği için de <laughs> kendisine teşekkür ediyoruz. Evet.
Sepet biraz küçük abi.
Bu kumruya ne ismi verdiniz annesine?
Annesine limon, babasına mandalina, yavruya portakal vermiştik.
Yavruya portakal verdiniz. Hadi bakalım. Evet, YouTube'da ilk canlı yayınımızı bugün denemeye çalıştık. Başarılı olduk, olmadık gibi bir şey. Kaldırdık, beğenmedik canlı yayınımızı. Ondan sonra ama bir canlı yayınlar yapmayı düşünüyoruz. Canlı yayını hangi konularda yapmamız tavsiyenizi videoların altına yorumlarda yazarak şu konuda canlı yayın yap, şu konuda canlı yayın istiyoruz ya da şu konuda videolar istiyoruz diye bize iletirseniz egemeteyo kanalı olarak isteklerinize göre videolar ya da canlı yayınlar çekeceğiz. Evet, bugün çocukların kahvaltı görevi bana kaldı. Onun için videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. 323 tane abonemizin bir arkadaşını abone yapmasını istiyoruz. Abonelerimiz, birer tane arkadaşlarınız var değil mi? Yani iyi insanlarsınız değil mi? Yani iyi insanlarsanız her birinizin birden çok arkadaşı olması gerekiyor. Yani bir arkadaşınızı abone ediyorsunuz. Kanalımıza destek veriyorsunuz. Hepinize teşekkür ettim. Allah <laughs> ne oldu? <laughs> Elin orada bekliyorsun.
Kaset yapacak.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.